Daha da ince alabilirsin. Ona göre şey söyleyeyim sana.
4K 30 FPS.
Mesela Mosso'da vardı. Seyde gelmişti Beşiktaş'ta.
Biliyorum onları.
O lastiklerden bulun alın. Hiç sıkıntı çekmezsiniz.
Biliyorum onları.
Ha şimdi herkesi görüyor.
Patlamazlar.
1,5 muydu o?
Şu an beni görüyor musun?
Ya
1.65.
Oradan abi.
bunlar da asfalt değil.
Ha.
Daha çok basıyor asfalta.
Bak yere bir şey attın seni seni.
Tutmuyor fazla.
Onlar daha iyi.
Ha onlar biliyorum.
Onlar daha iyi. Yani çıkan şu dediğin kalın lastikler, mesela şu kalın lastikler var ya abi, şöyle yolda gideceksin onunla.
Ha şimdi Murat abi görüyor.
Mesela karşılarda gideceksin. Hep öyle yerde zaten gidiyor. Her taraf asfalt.
Sen zaten çamura girmiyorsun, suya girmiyorsun.
Geçen çamurlandık şeyden. İskenderli tarafından dönüyorduk.
Üstten aşağıya.
Yani öyle bir çamur yok ya.
Geçen hafta göreceğim biz sürdük.
Görseniz tanıyamazdınız yani.
Hava kar yağdı. Yollarda yeni akaydı. Biz de çamurlukta yakaladık. Ön teker
Gözlük bile gözü öyle bir atlıyor ki yani. Gözlük olmasa herhalde lap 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 böyle dolduruyor gözü yani.
Ya ama dedim ya inşallah zamanla yaşarsak görürsek İskender'de yapacağız sizinle. İskender'de oradan çıkacağız Sivri'ye.
Ya da şunu yapabiliriz ya. Nasıl yaparız? Buradan bu taraflardan olur. Ya da gelirsiniz bizim tarafa.
Evet. Gelemez.
Şey güzergahı çok güzel.
Gelme değil yani şeyle de gelirsiniz.
Aslında şu bizim Kayabaşı'ndan Sera Gölü'ne iniyorsun.
Oradan bu tarafa ineriz yani. Kayabaşı'ndan sonra böyle.
Anladın mı?
Aslında bak şöyle Kayabaşı'nı ben Murat abiye şöyle demiştim. Bizim Vakfıkebir Tonya, Tonya Beypınar Yaylası, Beypınar'ından Haşkalı Baba Yaylası, Haşkalı Baba'dan Kayabaşı Yaylası.
Tonya.
Biz tam tersini yapar.